Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At yarışları tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. yirmi yedi Haziran Cuma günü gündüz İstanbul At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Toplamda Veli Efendi Hipodromu'nda dokuz koşudan oluşan iki altılı ganyanlı bir program bizleri beklemekte. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı rica eder. Katkılarınız için teşekkürlerimizi iletiriz. Gelelim birinci koşuyla İstanbul yarışlarına. Baktığımızda dört yaşlı Araplara ait bir mücadeleyle başlıyoruz. Saat on dörtte bin dokuz yüz çimde dört yaşlı Araplar kısa vade altı dişlere mahsus bir yarış. Buranın bizde favorisi beş numaralı Red Woman Gökhan Kocakaya idaresinde. Safkan son yarışını çim pistte kazandı. Ondan önce kum pistte birincilikleri vardı. Kum çim yapabildi, yapabileceğini gösterdi. İyi bir formu var Gökhan Kocakaya ile ilk atımız burada. Rakibi üç numaralı Nergis'te olacak Halis Karataş'ta son iki yarışa biraz sert rakiplerinden etkilendi. Şimdi biraz daha uygun rakiplerle koştuğunu düşünüyorum. Halis Karataş'la ikinci atımız üç numaradır. Daha sonra bir numaralı Naziko, Ayhan Kurşun ve iki numaralı Müzeyyen abla Özcan Yıldırım'la geniş oynayanlar ilave edebilirler. Öncelik beş üç, daha sonra bir ve iki düşünebiliriz. İkinci koşuya geldik. Veli Efendi'de bin altı yüz çimde üç yaşlı İngilizlerin meydanı. Yani burada bir numaralı Truva Mehmet Gökhan Kocakaya ile kazanmaya çok yakın gibi gözüküyor. Zaten çok çok iyi bir orijini de var. Yarışları bu grubun çok üzerinde. Ya alternatif tek gibi duruyor ama ben yanına at yazmak istedim. Çünkü burada iki numaralı A Halil'den Hışman çizikle ters bir yarış gel- gelebilir. Yine galopları çok iyi olan beş numaralı Redative Mehmet Kaya ile ters bir yarış gelebilir. O yüzden bir iki beş kararını verdim. üç atla geçtim burayı. Üçüncü koşu bin üç yüz sentetikte üç yaşlı Arapların şart dört mücadelesi. Yani burada da bir numaralı Süpersonik Ahmet Çelik de çok ön planda. Bana göre alternatif tek olabilir. Fakat e, isteyenler farklı atlar deneyebilirler. Ben şahsen bir numaralı Süpersonik'in Ahmet Çelik'le kazanabileceğini düşünüyorum bu grupta. Ama bizim başka bir yerde bankomuz var derseniz yanına burada örneğin altı numaralı Tustus Tuğrul'u Özcan Yıldırım'la Taykut yavrusudur yazabiliriz. Yani başka da açıkçası belki yine bir gümbür gümbür yavrusu olması sebebiyle beş numaralı Gümbür belki isterseniz çok sürprizli yine düşünebiliriz. Bu şekilde e, toplamda üç ata kadar çıkabiliriz. Açıkçası iki altılıyı bağlayan ortak bir koşuda bankomuz olduğu için burada bir numarayı alternatif tek veriyorum Süpersonic'i. E, iki tekle oynamak istemeyenler için yanına altı numara ve beş numara ilave edebilirsiniz. bir altı beş geniş oynayanlar yapabilir. Bir alternatif tektir.
Dördüncü koşuya geçtik. iki bin metre sentetikte dört yukarı Arapların handikap yirmi bir yarışı. Açıkçası ikinci altının ilk ayağı zor bir yarışla başlıyor. Handikap yirmi bir, kilolar çok farklı farklı, altmış bir kilodan elli bir kiloya kadar. Tabii ki buranın çok formda bir ismi bir numaralı Avcı Tokaç'ınla başlayacağız. Enes Bozdağ idaresinde. Rakip olarak altı numaralı Abbas Bey Ali Yıldız, sekiz numaralı Azap Kapı Ertuğrul Can Kılıç, on numara Baran Reis Ali Kaçmaz ve on bir numara Karacahisar Eren Kadirler. Sıralama bir, altı, sekiz, on ve on bir. İkinci altılının ilk ayağı dördüncü koşu biraz zor bir yarış. Dikkat etmek lazım. bir, altı, sekiz, on, on bir dedik ve geçiyoruz beşinci koşu günün en yüksek ikramiyeli en önemli yarışı İstiklal Savaşı Grup bir bir mücadele, dört yaşlı Arapların mücadelesi. Yani burada ben ilk at olarak düşündüğüm safkan altı numaralı Göğübeyli. Mehmet Akyavuz idaresindeki safkan ilk atımızdır. Rakip olarak sekiz numaralı Kahramanoğlu Ahmet Çelik'le sürekli ikinci kalıyor. Bir türlü şanssızlığını kıramadı. İkinci atımız sekiz numara diyoruz. Daha sonra burada on bir numaralı Özbucak Özcan Yıldırım'la ve son bir isim de on dört numara Gökhan Kocakaya ile çok uyumlu yarışları olan Amandulo Gökhan Kocakaya ile on dörde yazabiliriz. altı sekiz ön planda, on bir ve on dört daha sonra düşündüğümüz isimler. Tabi burada çok iyi isimler var yazamadığımız, mesela Ağa Talip gibi, işte Kral Karınca, hepsi çok iyi buradaki atların, çok formda geliyorlar buraya. Biz dört tanesini uygun gördük. Sıralama altı, sekiz, on bir, on dört. Altıncı koşu Orhan Doğa Özsoy koşusu bin altı yüz çimde grup üç bir mücadele. İki altılıyı da bağlayan bir yarış ve bankomuz burada olacak. Grup bir erkek tay deneme ikincisi olan iki numaralı Deovalent Özcan Yıldırım'la kazanmasını bekliyoruz. Tekimizdir. Biliyorsunuz istese Gazi koşusuna da kayıt, kayıt yaptırabilirdi. Handikap puanı yetiyordu. Fakat atın gücünü ve mesafe limitini bildikleri için e, grup üç bu yarışı tercih etti ilgileri ki bence de çok doğru yaptılar. Safkan'ın e, çok fazla uzun mesafe limiti olmadığını düşünüyorum ben de. O yüzden e, ben de iki numarayı bu doğru seçim eküresinin adına tebrik eder ve ben de banko olarak atıyorum. E, doğru yarış seçimi çok önemlidir. iki numara tek. Rakipleri sekiz ve dokuz olur ama biz tabii iki numarayı tek tutuyoruz. Hani rakip arayanlar, çünkü Deo Valente biraz ya birinci oluyor ya ikinci oluyor. Çok e, başa baş mücadele etmeyi seven bir isim. E, eğer ikinci olacağını düşünüyorsanız sekiz veya dokuzla ikili arayabilir, alabilirsiniz. Biz altılı, birinci altılı ve ikinci altılar için iki numarayı tek tutuyoruz. Yanına at yazmayacağız. Bilginiz olsun.
Yedinci koşu Begüm Atman Karataş adına düzenleniyor. iki bin metre sentetikte kısa vade sekiz dişilere ait bir yarış. Burada bizim favorimiz bir numaralı Safkan Cape Good Muhammed Mir Bilgin'le, rakibi iki numaralı Clifford Gökhan Kocakaya ve on numaralı Victory Marsil buranın sürprizi Vedat Abiş'le. Sıralama bir, iki, on diyoruz. üç atla geçiyoruz yedinci koşu. sekizinci koşu Arjantin Jockey Kulübü koşusu. üç çıkar İngilizlerin şart beş mücadelesi. Favorimiz iki numaralı Javinger İsmail Yıldırım. Rakibi bir numaralı Gonzalo Özcan Yıldırım ve on bir numara Pitfall Gökhan Kocakaya. iki, bir, on bir, üç atla geçiyoruz sekizinci koşuyu. Son koşu üç yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi. Burada ise favorimiz bir numaralı Game Breed Hışman Çizik. Daha sonra üç numara Berşan Erhan Aktuğ. sekiz numara Heroes of Spirit, Saxon Warrior gibi çok çok değerli bir aygırın yavrusu, çok iyi bir orijini var. Görkem Özçelik'le üçüncü atımız. Ve beş numara Papa Runner Müslüm Çelik. Sıralama son koşu için bir, üç, sekiz, beş şeklinde oldu. Evet, altıncı koşuda iki numaralı Deo Valente üzerine iki altılıyı da e, bankomuzdur. Bu safkan onun üzerine kurduk. Alternatif tek olarak üçüncü koşuda bir numaralı Supersonic bana göre olabilir ya da ikinci koşuda bir numaralı Truva Mehmet olabilir. Tabi bu iki koşuda birinci altılıyı kapsıyor. Ona göre değerlendirirsiniz. Tabi bu tahminler bizim kendi şahsi görüşlerimiz olup siz kendi düşüncelerinize göre gerekli değişikliklerinizi yaparsınız. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Eğer altılı ganyan şablonumuzu yazamadıysanız web sitemiz üzerinden tüm şablonlara ücretsiz bir şekilde erişebilirsiniz. Yıllardır olduğu gibi. Onun dışında İstanbul için şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu videodan sonra Elazığ tahminlerinde görüşünceye kadar herkese bol şanslar dilerim.